Pis, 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 pis. Sen çok tatlısın. Pis, pis. Allah'ım bu güzelliği. Sen çok mu tatlısın? Sen nasıl böyle bu kadar güzelsin? Ha? Sen ne kadar güzelsin. Ay, ay kaç hemen, kaç kaç. Hiç ben bu kadar güzel böyle bir kedi görmedim. Gerçekten. Gel bakalım pis pis. Sen çok güzelsin. Gel bak bakayım bana. Çok tatlısın. Gitme. Gel pis pis pis. Evet, gerçekten çok güzel. Bayıldım renklerine.